Kardeşler, bir fıkıh meselesini hatırlatmayı çok önemli görüyorum. Maalesef şeriatımızın incelikleri konusunda çok ciddi derecede bir laubalilik, vurdum duymazlık var. Sadece bir örnek olması bakımından Kur'an'la sabit olan, ümmeti Muhammed'in icmaı ile sabit olan bir gerçeği bugün hatırlatacağız. İnşallah hepimize ibret olacak, ders olacak. Kardeşler, bir kadının kocası öldüğü zaman o kadın dört ay on gün kameri aylarla, yani otuz gün ortalama çektiği varsayılarak yüz otuz gün iddet bekler. İddet beklemek iki şeydir. Birincisi, o kadın kocası öldükten sonra dört ay on gün hiçbir şekilde evlenemez. Evliliği haramdır. Evlenme görüşmesi, nişan görüşmesi bile yapması haramdır. Birisi gelip ben seninle evleneceğim, dört ay on gün donun dolsun, seninle evleneceğim dediğinde dört ay on gün dolsun bakarız demesi bile haramdır. Bu şeriatımızın Kur'an'la sabit, Allah'ın ayetleriyle emrettiği şeylerden biridir. Eğer kadın kocası öldüğünde hamile ise çocuğu doğduğu gün bu yükü biter. Hamile kadın, kocası öldükten sonra hamile olan kadın, mesela on gün sonra çocuğunu doğurdu mu iddeti biter. dört ay on gün beklemez. Ama hamile olmayan bir kadın doksan sekiz yaşında bile olsa dört ay on gün evinden çıkmayacak, renkli elbise giymeyecek, koku sürünmeyecek, bileziklerini, küpelerini takmayacak. Bu Allah'ın hükmüdür. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ اَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Kocası ölen kadınlarınız dört ay on gün evlerinde beklesinler Allah buyuruyor. Bu dinimizin çok kesin hükümlerinden, bu genç kadınlara mahsus değildir. Bütün kadınlara mahsustur. Yaşlı genç olması, işte aybaşı günleri bitmiş ihtiyar kadın olması bu hükmü değiştirmiyor. Bu Kur'an'la sabittir. İmam-ı Azam'ın görüşü değildir. Hanefi mezhebine göre böyle, Şafii mezhebine göre böyle değil, Allah'a göre böyle bu. Neden?
Çok önemli değil neden olduğu. Biz Allahu Teala'ya niye namaz kıldırıyorsun bize diyor muyuz? Böyle bir hükmü var. Bu hükmün en önemli özelliği, yani kadınların iddet beklemeleri, kocası ölen kadının iddetinden söz ediyoruz. Boşanan kadın da e, iddet bekler üç ay ama o bu tür bir iddet değil. E, kocası ölen kadın kaç yaşında olursa olsun hamile değilse dört ay on gün evinde bekler. Eğer hastalanırsa doktora gidecek kadar evinden çıkabilir. Veya mesela evinde onu bakacak kimse yoksa marketten ihtiyacını alacak kadar evinden çıkabilir. Buna iddet denir. Bu iddet beklediği dört ay on gün zaman zarfında renkli elbise giyemez. Siyah matem elbisesi giymesi de yok. O Hristiyanlara ait bir gelenek. Ama süslü elbise, bilezikler, küpeler vesaire gibi zinetlerini kullanamaz. Bu Allah'ın ciddi hükümlerinden biridir. Bilhassa özellikle e, İslam'ı namazdan ibaret zannedenler, İslam'ı sadece kol kesmekten ibaret zannedenler, Kur'an'ı mezarlıklarda ateşten kurtaran yangın söndürücü kitap olarak görenler, bu Allah'ın hükmü karşısında maalesef e, bilgisizliklerinden, cahilliklerinden hataya düşüyorlar. Bir kadın sabah namazını kılmamakla hangi noktaya düşüyorsa, oruç tutmamakla hangi harama bulaşıyorsa, iddet beklememekle de aynı harama bulaşır. Onun oturduğu evin yanı başındaki camide ezan okunması, milletin namaz kılması onun cennete girmesi için yeterli değil. Cenazelerde bir sürü sonradan icat edilmiş törenler, işte okumalar, bağırmalar, ağıtlar filan yapılacak yerde, kadınlar mesela kocalarının cenazesine geliyorlar, mezara gidiyorlar. Ondan sonra neden? Kocasına sadakatini göstermek için. Halbuki Allah kocalarına sadakat göstermek için kocalarının evinden dört ay on gün ayrılmamalarını emrediyor. Allah öyle bir sadakat istiyor. Bunlar cenazenin başında beklerler. Şimdi soruyorlar hoca, kadınlar cenazeye, namaza gidebilirler mi? Karısı hariç. Gidebilir tabi. En arkada bekleyecek. En görünmez yerde bekleyecek. Mezarlıkta ne işin var? Ağlamanın ölüye faydası olmadığını evinde ağla. Evinde rahat rahat ağla. Mesele Allah'ı razı etmek meselesi ise Allah'ın hükmü budur. Yok, millet ne dedi diyorsan onları yaparsın ama milletin cenneti yok. Bunu herkes bilsin. İnsanların cenneti yok ki.
Tekrar özetliyorum. Şeriatımızın en önemli hususlarından, en önemli ahkamından Kur'an-ı Kerim'le sabit. Bakara suresinde hemen Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinde yer alan hükmü Allah'ın kocası ölen kadının dört ay on gün evinden çıkmamasıdır. Hem de kocasının öldüğü evde bekleyecek. Eğer hastaysa dediğimiz gibi hastalık bir özürdür. Ee, herhangi bir şekilde acil bir durumda o aciliyetin gerektiği kadar da evinden çıkabilir. Mesela kadıncağız tarlasını ekerek ancak geçinebiliyordur. Harman zamanı gelmiştir. Harmanını yapacak kadar tarlasına gider, geri döner tekrar. Komşulara ziyarete gidemez veya işte mevlüt törenlerine vesaireye gidemez. Allah'ın yasağıdır bu. Bu ümmet bin dört yüz senedir böyle iman ederek geldi. Şimdi maalesef Allah'ın ahkamı bir kenara bırakıldığı için böyle bir hüküm ortada yok. İnsanlar güya kocaları cennete girsin diye e, mevlütler okutuyorlar, hatimler okutuyorlar filan. O arada kendisi Allah'ın en büyük hükümlerinden birisini çiğneyerek kocasına da işkence ediyor mezarında. Kendi de cehenneme hazırlanıyor. İşin doğrusu bu değil.